Evet, şu anda videomuz başladı. Ben de o zaman videoya geçeyim. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Takımcı, bu da Takımcı kanalı. Bugün Brawl Stars ve komik videolar Pumba kanalından izleyeceksiniz. Gayet komik olacak. İlk defa videoya böyle giriş yapıyorum. Yüzümü emoji ile kapatacağım, siz görmeyeceksiniz. Neyse, o zaman videoya geçelim. Hadi Brawl Stars komik videoları. Evet arkadaşlar, şimdi Pumba kanalında Brawl Stars hilelerini deneyeceğiz. Şimdi dünyanın en hızlı reklamını yapacağım. Hazır mısınız? Evet arkadaşlar, bugün Pumba kanalında komik Brawl Stars videoları izleyeceğiz. Eğer bunun devam etmesini istiyorsanız beş like, eğer ben de böyle TikTok hileleri denememi istiyorsanız on like gelsin. Ve o zaman videoya geçelim. Şöyle başladım. Tamam. Girecek. Ha, Gene var şimdi orada. Help me diyor. Leon gidiyor. Ne yapacak? Leon gitti. Yükleri aldı. Onu kurtardı. Harika bir takım çalışması. Ve Prenses Brawl Stars. O zaman videomuza geçelim. Gene var. Gene Piper'a geliyor ama bilmediği birisi orada, Crow vardı ve Crow orada kaldı, sıkamıyorlar. Ancak Colt'un ultisiyle o çıkar. Şimdi Colt ne yapıyor? Tabii ki ulti kullanıyor ve ölüyor, kaçamaz. Şimdi Gene aldı bir kill. Bull geliyor. Gene El Primo'yu çekti. Bull El Primo'ya odaklandı. E niye Gene'ye gitti? El Primo'yu öldürseydin ya. Allah Allah. Neyse, gitti orada. Şimdi Darryl versus Shelly. Shelly alıyor. Darryl'ın ultisi doldu, kaçıyor. Sakın geri geleceğim deme. Ay tam. Aa, aldı. Nita. Nita versus atıyor. sekiz bitle sekiz bit alır. Aa, sekiz bit kötü oynuyormuş bu arada. Ha, aldı. Ayısına mı ölecek? Ha, bir kez sıktı. Ayısına öldüm. Ben burada ölmesinin sebebini anlatayım. E, mermisi bitti. üç mermisini kullanmış olmalı. Bibi şimdi yük aldı. El Primo geldi. El Primo uzaya doğru. İki Bull, ay bir Bull verse Shelly. Bull kaçtı. Jerry'nin taretine öldü. Şimdi orada Gene var. Bit. Şey, Bit mi adım? Bunun karakterinin adını unuttum. Bazı karakterlerinin adını unuttuğum için özür dilerim. Dynamike oraya girdi. Ne yapacağım? Pusacağım mı?
Aha, Crow geliyor. Aha, çıktı. Harika bir taktik. Harika. Ve şu anda izlediğim kadarıyla öldürdü. Bibi yükü alıyor. Fatih. Fatih versus Çinli. Hadi Fatih. Fatih alacak. Aa, alamadı. E buradan gidiyor. <laughs> Konuyla alakasız birine geldi. Neyse. At hadi. At ultini. Ah. E, nereye gidiyor bu? Hayır hayır, o değil. Çok yanlış kişiye gitti. Oo. Vallahi benim takım arkadaşım olsa şikayet ederdim. Niye? Peki o da deminki gol sizde olsaydı ne yapardınız gol olmasaydı? E burada herkes birbirine girdi. Bir hiçbir şey yapmadan kazandı. Ne oluyor? Mike oradan ölüyor ve böyle şey oluyor. Evet, Skype. Ay, neydi adı bunun? Kaktüstü. Spike. Ha, Spike versus Shelly. Shelly önde. Hadi şey, hadi Spike. Canını doldurmaya çalışıyor. O yüzden sıkmıyor. Aha. Shelly'nin mermileri bitince Spike alıyor. Barley gidiyor. Karşısına Pam çıktı. Barley zıpladı. Robotun <laughs> yanına düştü. Hiçbir şey demiyor. Darryl geliyor. Bo var orada. Hop gelirken bir daha gidiyor. Hadi güle güle. Şimdi Gene ile Piper. Oo, çok iyi bu arada. Crow, Crow versus Shelly. Mortis yardım etti Crow'a. Şimdi asıl amacı Crow. He? Ha, şimdi sıra Crow'da. E niye öyle yaptı ki? Bu arada Crow biraz noob gibi oynadı. E, Bull versus Mortis. Aa, çok kötü. Yemin ederim çok kötü. otuz sekiz can. Frank vuramıyor. Bakalım Frank mı alacak? Yok, Crow aldı. otuz sekiz canlı, helal olsun. Dynamike bence oraya gitmez. Gidecek mi? Cidden mi? Niye öyle risk şey yapıyor ki? Risk. Yani risk biraz önemlidir ama o kadar önemli değil. Burada ne oluyor? Robot geliyor. Aa, bu onun <laughs> ultisinden kaybediyor. Hepsi robotun yüzünden. Eric. Eric Roger King'e. Rika. Rika attı ultisini. Eric. Eric kaçabilirdim. A I iki. A I iki ne yapıyorsun? A I bir ile A iki. A, A, neyse anladınız zaten. iki Dynamike versus Bull.
Kim kazanacak? Bir Çinli bul. Ha, Çinlidir. N Y versus Park G T. Park G T öldü, N Y kaldı. Bir mermi bile vuramadı diyeceğim, vurdu. Helal olsun valla o mermiyi vurduğun için. Ya bence siz Dynamike oynamayın. Aa, reklam. Arkadaşlar reklam bitti, biraz geriye aldım. Evet, zaten buraları izledim. N Y yenebilir mi? Kaybedeceğiz sanırım. Evet, zaten ölmüştü. Bunu görmüştü. Ya siz bir daha Dynamike oynamayın. İki kere diyorum. Evet, aldı. Nita alamadı. Shelly, ooo, Shelly üç kilo aldı birden. Şimdi kim alır? Colt mu? Bence El Primo olacak. Çinli yine. Bu arada El Primo çok iyi oynadı. Allah! Şu Bull'un şeyleri çok kötü ya. Oo, Sandy'yi aldı. Bo geldi karşısına. Attı ultisini. Yenebilir mi ki Bo'yu? Birini aldı. Canını doldurdu ya. Bu arada Bo çok kötü oynuyor. Öldü. Cevabım yok. Oo, Mortis'e bak. Sanırım şey yaptıkça canı doluyor. Ultisi attıkça canı doluyordu Mortis'in. Eskiden de öyle miydi hatırlamıyorum. Robot geliyor. Robot Rosa'ya doğru. Ha, şimdi sana gelecek ama robot. Oo, harika taktik. Ama kırk canın kaldı. Ölebilirim. Dynamike versus e, Piper. Zaten Piper'ın en büyük düşmanı Dynamike. Dynamike'ın da en büyük ikinci düşmanı Piper. İkisi aynı anda öldü. Kim kazandı? Aa, Piper şu anda ekranda. yirmi bir yüklü Rosa, bir de Bo takımda. Bizde de mavide de e, ne bunun adı? Colt. Oo, Piper ultisiyle affetmez. Aha. Tam hani öldüğünüzde takım arkadaşınız doğar. Kalkanı da olduğu için öldüremezsiniz. Bir de ölüyor musunuz? Çok sinir oluyorum ben. Zaten anlayanlar anlamıştır. Brawl Stars'ı oynamayı bilen anlamıştır. Evet. Şöyle gidiyor. El Primo attı ultisini. Hadi. Hepsini mi alacaksın? Valla sen de hiç seçici değilsin. Mortis, Frank, Bibi'ya hepsini aldın. Energidi ve Parla. Parla dokuz yüz yetmiş bir. Frank ulti attı. Tekte üç kişi. Oo. Vur ona da üç kişi aldı. Çok iyiydi. Spike. <laughs> Çok komikti. Onu da alırsın. Ay. Hadi bir kere daha. Evet.
Natuasa mı ne yazıyordu okuyamadım. Aa, Frank, hileci Frank. Attı ve Messi gibi golü attı. Evet, şu anda orada bir şey var. Gene geliyor. Düt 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 düt. Frank'i araya aldılar. Şey, Shelly çok kötü oynuyor. Gene de. Ya kötü oynamaları yüzünden öldüler. Haberiniz olsun. Yoksa net alırlardı. Ben size diyeyim. Şurada bir cızırtı olabilir. Ha, düzelttim. Ee, hadi. Hadi Pam. Pam alır bu arada. Ya kırk canlı Pam'i alamıyorsanız ben de ne diyeyim ya. Aha, Leon. Leon, Nita, Crow izliyoruz şu anda. Crow'un ultisi var. Nita ortaya çıktı. Crow ikisinin arasına ultiyi attı. Ve işi bitirdi. Bam bam. Şöyle Crow nereye? Öldü. Aa, arkadaşı doğdu. Crow'u aldı. Piper'ı alır ya. Piper yakından bir şey yapamıyor. Evet, Mortis. Takım oldular, satmayacaksın değil mi? E, takım oldunuz, niye satıyorsunuz birbirinizi? Ya takım oldun. Birbirlerine de vuruyor. Ya Mortis'i alın, al, adamı birinci yaptınız, aferin. Dynamike ile Shelly ekranımızda. Shelly öldü. Dynamike attı onu. Bir daha attı. Oo, harika şaşırtma. Doge. Hadi ikinci kili de al. Aferin. Ha, Rico'yu da alacak. Oo, ne pro oynuyor. Kıskanmadım. Hiç kıskanmadım. Bu arada kıskandım, şaka yapıyorum. Mesela o attı. El Primo kaldı. Oraya da attı. Takım arkadaşı öldü. Hadi alırsın. Ah be, sen de öldün. Ve arkadaşlar burada da bir videonun sonuna geldi. O zaman kendinize iyi bakın. Güle güle.